Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan karşınızdayım. Piyasaları hızlı olarak bir analiz edeceğiz ve piyasadaki önemli haberleri sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bugün iki videomuz olacak arkadaşlar. Sponsorlu tam videolarımızın olduğu günlerde bir de piyasa videomuz oluyor. Yani piyasayı önce başka bir videoda analiz ediyoruz. Daha sonrasında sponsorlu videomuz geliyor. Yani arkadaşlar sizleri bir adet sponsorlu videoya mahkum etmiyorum. Bundan dolayı da sponsorlu videomuzun olduğu günlerde özellikle iki video çekiyorum. Akşam vaktinde de arkadaşlar sponsorlu bir borsa inceleme videomuz gelecek. Bunun da haberini sizlere vereyim arkadaşlar. Hemen piyasayı hızlı olarak analiz edelim. Bitcoin'den başlıyoruz şu anda baktığımızda. Bitcoin'de elli yedi bin yüz kırk iki dolar seviyesini görüyoruz. elli sekiz bin dokuz yüz on üç dolarda direnç noktamız var. elli beş bin sıfır kırk bir dolarda da destek noktamız var. Aslında baktığımızda elli beş bin sıfır kırk bir dolar bizim önceki direnç noktamızdı. Bir önceki videomuzda çektiğimiz bildiğiniz gibi. Burayı sert şekilde Bitcoin kırdı ve şu anda elli sekiz bin dokuz yüz on üç dolardaki dirençten elli beş bin sıfır kırk bir dolar arasındaki desteğin arasında akümüle olmayı bekliyor belli bir süre. Zaten hocam elli sekiz bin dokuz yüz on üçü geçersek nereye gideriz diye soracak olan arkadaşlarımız da olabilir. Bundan sonrası arkadaşlar artık tüm zamanlar zirvesine gözünü dikecek Bitcoin. Bildiğiniz gibi altmış beş bin dolarda tüm zamanlar zirvesi vardı ve bu zirve artık aşılmak için bekleniyor hale gelecek. Bollinger Bandı ile hemen bir günlükte baktığımızda üst banda biraz daha yer olduğunu görüyoruz. elli sekiz bin dokuz yüz on üç doların üzerine atma ihtimali bulunuyor arkadaşlar Bollinger'de baktığımızda. M A elli ve iki yüzde baktığımızda da M A ellinin yönünün yukarı olduğunu sizlere defalarca kere söylemiştim. Bu Bitcoin'de arkadaşlar yükseliş göstergesi. Şu M A ellinin yönünü yukarı çevirmiş olması. Golden Cross oluşumu başladığında Bitcoin'in fiyatının da kırk beş bin dolarda olduğunu birçoğunuz biliyorsunuz. Şu anda on iki bin dolarda fiyatlandı Bitcoin. Ethereum'a geçelim. Bitcoin'in aksine Ethereum'da ciddi fiyatlanma geldi mi? Altcoin'lerde ciddi fiyatlanma gelmiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü dominans baskılıyor. Bunu sizlere defalarca kere söyledim. Dominansı her videoda inceliyorum. Neden inceliyorum? Dominans artarsa Bitcoin tek başına artmaya başlar ve altcoin'leri baskılamaya başlar diye her videoda söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam dominansı incelemeyin. Fakat nasıl incelemeyelim arkadaşlar? Yani piyasanın olmazsa olmazı Bitcoin'in dominansı. Bundan dolayı mecburen incelememiz gerekiyor. Yani şu şekilde düşünün. Bir markette bir üründen yüzde elli oranında stok var ve diğer ürünlerle siz bu ürünü aynı tutmaya çalışıyorsunuz. Bu olmayacak bir şey. Yani marketin yarısı arkadaşlar bir ürünle kaplı zaten. Bundan dolayı da Bitcoin'de bu şekilde düşünebilirsiniz. Terazinin ağır kefesinde şu anda arkadaşlar altcoin'ler bulunmasına rağmen Bitcoin tek başına onları sırtlıyor. Yani onlarla mücadele ediyor şu anda. Hemen Ethereum'da baktığımızda da üç bin dört yüz kırk beş dolarda güncel fiyatımızın olduğunu görüyoruz. üç bin beş yüz altmış dört dolardaki direnç seviyemiz hala yerinde duruyor arkadaşlar. üç bin iki yüz otuz iki dolarda da destek seviyemiz bulunuyor. Şimdi detaylı olarak arkadaşlar dominansı bir inceleyelim. Dominansta baktığımızda yüzde kırk altı nokta sıfır beşte arkadaşlar Bir direnç noktamız vardı bildiğiniz gibi. Şimdi diyebilirsiniz hocam dominansta direnç nasıl olabilir? Arkadaşlar mum grafiğinin olduğu her yerde destek ve direnç bulunabilir. Bunu sizlere söyleyebilirim. yüzde kırk altı nokta sıfır beşteki direnci gördüğünüz gibi açtık ve Bitcoin'in dominansı şu anda yüzde kırk altı nokta elli dört seviyesinde. Yani çok ciddi bir artış yaptı. Hatta bir önceki videomuzda şuradan baktığımızda yüzde kırk dörtlerdeydi dominans ve yüzde iki buçukluk bir artış daha gerçekleştirdi. E tabii ki bu artışın neticesinde arkadaşlar üç günlük bakın artış var burada gördüğünüz gibi. Altcoin market cap'e baktığımızda da üç günün arkadaşlar iki gününde düşüş mumu olduğunu görüyoruz. bir trilyon iki yüz otuz altı milyar dolara kadar altcoin market cap geriledi. Bu da ciddi bir gerileme arkadaşlar. Öyle az bir gerileme değil. bir trilyon üç yüz on üç yüz yirmi milyar dolar seviyelerindeydik. Yani nereden baksanız yüz milyar dolara yakın parayı piyasa silmiş oluyor arkadaşlar bu seçenekte de. Hemen Coin üç yüz altmışa bakalım. Gördüğünüz gibi Bitcoin şu anda yeşil arkadaşlar. Shiba Coin yeşil, W B T C, A X S, Fantom gibi coinlerin yeşil olduğunu görüyoruz. Fakat piyasanın çok büyük bir çoğunluğunun kırmızı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ethereum, Solana, Polkadot, A D A, X R P, B N B gibi marketin demir başları arkadaşlar düşüş gösteriyorlar. Bugün yüzde beş oranlarında, yüzde altı oranlarında düşüşler söz konusu. Fakat Bitcoin'de tam aksine yüzde bir oranında artış söz konusu. Coin Market Cap'ten de bir bakalım. Bitcoin yedi gün içerisinde yüzde on dörtlük artışa imza atarken Shiba Inu arkadaşlar yüzde yüz yirmi altılık bir artışa imza attı. Fantom yüzde kırk altı, Stacks Coin yüzde otuz dört oranında artış gerçekleştirdi. Son yedi günün en kötü performans gösteren coinlerinde de Internet Computer yani I C P arkadaşlar yüzde yirmi dört oranında bir düşüş yaptı. Rencoin yüzde yirmi beş, Thorchain yüzde yirmi üç ve Avax yüzde yirmi iki oranında bir düşüş gerçekleştirdi. Coin Market Cap'ten hemen arkadaşlar isterseniz Bitcoin'in Market Cap'ine bakalım. bir trilyon doları Bitcoin'in Market Cap'i geçti. bir trilyon yetmiş sekiz milyar dolar seviyesinde. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Hocam elinde altcoin bulunanlar korkmalı mıyız? Korkmanıza gerek yok. Elinizdeki bulunan altcoin'lerin fiyatları düştükçe siz de ortalama düşürün. Bunu sizlere söyleyebilirim. Çünkü her seferinde Bitcoin ilk başta zirveyi yaşar arkadaşlar. Yarın bir gün Bitcoin altmış beş yetmiş bin dolarlara çıkar. Daha sonrasında yaklaşık yirmi yirmi beş gün içerisinde de bu para altcoin'lere dağılır ve altcoin'lere zirve yaşatmaya başlar. Bundan dolayı da özellikle diyorum ki Bitcoin'in dominansı artabilir. Şu anda bizim için sorun yok. Fakat daha sonrasında geri düşeceğini sizlere söyleyebilirim bu dominansın. Çünkü terazi her zaman arkadaşlar bir tarafı göstermez bildiğiniz gibi. Burada baktığımızda dominans mesela Bitcoin'in yüzde kırk yedi ise Ethereum'un dominansı da tek başına yüzde on yedi oranında. Diğer altcoin'leri de üzerine eklediğimizde şu anda yüzde elli üçlük bir dominans görünüyor altcoin market cap'te. Yani demirbaş dediğimiz coin'ler arkadaşlar Ethereum'da mesela market cap'i dört yüz altı milyar dolara kadar yükseldi. Fakat Bitcoin'in market cap'i keşke iki trilyon dolara çıksa da arkadaşlar Altcoin'lerin yaşayacağı büyük rally biraz daha yüksek seviyelerde olsa bunu daha çok istiyorum, emin olun. Para bir yerde birikecek ki daha sonrasında altcoin'lere dağılacak. Bunun için de ilk başta Bitcoin'i beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar Bitcoin'e baktığımızda son bir hafta içerisinde iki yüz yirmi beş milyon dolarlık kurumsal yatırım aldığını görüyoruz. Çok ciddi oranda bir kurumsal yatırım. Kripto varlıklardaki pozitif hava yeni haftada da devam ediyor. Özellikle aldığı yatırımlarla yükselişini sürdüren Bitcoin ara ara düzeltme yaşasa da yeniden yönünü yukarı doğru çeviriyor diye bir haber var arkadaşlar. iki yüz yirmi beş milyon dolar da çok ciddi hacim katacak bir para arkadaşlar. Kurumsalların da Bitcoin'e olan ilgisi sürmeye devam ediyor. Bitcoin'den arta kalan paralarını da Ethereum olarak değerlendirdiklerini birçok analist biliyor şu anda arkadaşlar. Hemen bir diğer haberimize bakalım. Bitcoin fiyatında yaşanan artışlara rağmen satış baskısı yok. İnsanlar ellerindeki Bitcoin'lere şu anda sıkı sıkı sahip çıkmaya başladılar. Çünkü bunun bir Bitcoin rallisi olduğunu çoğu kişi artık görmeye başladı. Özellikle yıl sonuna yaklaştıkça Bitcoin fiyatındaki artışları birçok kişi beklemeye başlar her seferinde. Çünkü Aralık ayları gibi Bitcoin'de artışlar ciddi seviyelere tırmanabiliyor. Bu şimdiye kadar bu şekilde oldu fakat bundan sonrasında nasıl olacağını ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bir de arkadaşlar balina hareketlerini bir inceleyelim sizlerle. Balina hareketlerinde dikkatimizi çeken nakit paraların borsalara aktarıldı ve bununla da altcoin ve bitcoin alınacağını tahmin edebiliriz birçoğumuz artık. Bizi zaten takip eden birçok arkadaşımız artık bunlara kendileri de vakıf oluyorlar. kırk milyon dolar arkadaşlar Bitfinex borsasına gönderildi. Bilinmeyen bir cüzdandan. Büyük ihtimal ya Bitcoin alımı ya altcoin alımı gerçekleşecek. üç bin Ethereum Binance'dan bilinmeyen bir cüzdana çekiliyor. Yani soğuk cüzdana çekiliyor. yirmi altı milyon dolarlık U S D C coin arkadaşlar Huobi borsasına gönderiliyor. Yani gördüğünüz gibi altı yüz Bitcoin mesela Coinbase borsasına gönderilmiş. Yani bu şekilde hareketler de olabilir ufak tefek. Fakat para akışı daha yoğun şekilde görünüyor arkadaşlar. Bayağı bir para akışı var. Gördüğünüz gibi otuz bir milyon dolarlık Pax Coin yine bir dolara endeksli olan bir stabil coin'dir Pax. Binance borsasına gönderiliyor. Yine yetmiş iki milyon dolarlık B U S D arkadaşlar Binance borsasına gönderiliyor. Yani gördüğünüz gibi çılgın bir nakit transferi var şu anda ve bunlarla da Bitcoin alımları hızlanacak gibi görünüyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi akşam üzerine doğru bir tane de sponsorlu videomuz sizlerle beraber olacak. O videomuzu da izleyebilirsiniz. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.